Merhaba arkadaşlar, seksenlerin doksanların hatta yetmişlerin ünlü tiyatrocusu ve sinema oyuncusu Yıldız Kenter son dakika haberlerine göre hayatını kaybetti. Ailesine ve yakınlarına başsağlığı diyoruz. Kendisine de mekanı cennet olsun inşallah. Tekrardan Allah rahmet eylesin diyoruz. Arkadaşlar lütfen sizlerden ricam videolarımı izledikten sonra beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve az da olsa e, bu sunumlardan dolayı hani memnuniyetinizi bilmem e, amaçlı lütfen bana yorumlar bölümünden iletebilir misiniz? Hüseyin Abi T V iyi seyirlerdir.
Canım hocamı ziyarete geldim İngiltere'ye gitmeden önce.
Kerem. Ke, ke.
Hocam bir şey söyler misiniz?
No longer mourn for me when I am dead.